Değerli basın mensupları bugün e, genel merkezimizden e, üç değerli misafirimizi ağırladık. Sayın Ahmet Türk Sayın Sırrı Süreyya Özel ve Sayın e, Sayın e, Pervin Buldan'ı burada genel merkezimizde ağırladık ve son derece verimli bir görüşme gerçekleştirdik. E, bu görüşmede son dönemle alakalı, son yaşananlarla alakalı, ülkemizin içinden geçmekte olduğu süreçte, bölgemizin içinden geçmekte olduğu süreçle ilgili de kıymetli istişareleri gerçekleştirdik. Bizim Deva Partisi olarak bazı temel ilkelerimiz var. Öncelikle şunu açıklıkla söylüyoruz ki, Türkiye'nin sorunlarının meşru çözüm zemini demokratik siyasettir. İçeride siyasi diyalog, dışarıda çok yönlü diplomasidir. Bu temel ilkelerle hareket edilmesi her zaman amaca ulaşmayı kolaylaştırır. 1 Ekim tarihinden bu yana ülkemizde yeni bir iklim var. Bunu artık böyle tanımlayabiliriz. Ve biz bu süreç içerisinde yapılan çalışmaların çözüm gayretinin kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Ve Deva Partisi olarak çözüm amacıyla atılacak her bir adımın, her bir samimi adımın yanında dururuz, arkasında oluruz diyoruz. Şunu da tabii dikkatle değerlendirmemiz gerekiyor ki bütün çalışmaların niyeti önemlidir, hedef önemlidir ama yol haritası da bir o kadar önemlidir. Burada önümüzdeki haftalarda, aylarda daha netleşmiş yol e, haritalarını görmek, e, bilmek, biraz daha çalışmaları detaylandırmanın da kıymetli olacağını düşünüyoruz. Bu süreçte yine bir başka önemli husus samimiyet. Bu süreçte hükümet ortaklarının tam bir samimiyet içerisinde hareket etmelerini bir o kadar önemsiyoruz. Bugüne kadar Sayın Erdoğan'ın ülkenin Cumhurbaşkanı olarak bu konunun neresinde durduğunu ıı, henüz net olarak, açık olarak görmüş değiliz. Evet. Meclis çok önemli bir çözüm zeminidir. Demokrasinin kalbidir. Ancak bizim şu andaki yönetim sistemini dikkate aldığımızda Sayın Erdoğan'ın bütün bu çalışmalarda, bütün bu süreçte kendi durduğu noktayı da bir an önce netleştirmesi gerekir. Ben tekrar çok değerli heyet üyelerine bu ziyaretleri için teşekkür ediyorum. Biz kendi içimizde yaptığımız değerlendirmeleri, düşünceleri Rafi ile alakalı bizleri bilgilendirdiler. Dediğim gibi faydalı, verimli bir görüşme oldu. Ben tekrar bu önemli ve kritik ziyaretler için kendilerine teşekkür ediyorum ve şimdi sözü eee Sayın Başkan'a veriyorum. Buyur. Kıymetli arkadaşlar, e, Sayın Genel Başkan ve kıymetli heyeti e, DEVA Partisi Genel Merkezi'nde bizi kabul buyurdular. Büyük bir hüsnü kabul gördük. Çok verimli istişarelerde bulunduk. Eee Gerek e, Sayın e, Genel Başkanımızın, gerek e, eski Adalet Bakanımız ve geçmiş süreçlerde emeği olan Sadullah Bey'in ve diğer arkadaşlarımızın e, kıymetli uyarıları, önerileri, <laughs> soruları oldu. Büyük bir açık kalplilikle e, şu ana kadar ola gelen şeyleri aktardık. Bu paylaşımımız... Bu süreç boyunca da aynı şekilde devam edecek. Her bir önerileri, her bir şerhleri bizim için altın kıymetindedir. Ancak bunları dikkate alarak bu ülkede oluşabilecek en geniş toplumsal mutabakat zeminini oluşturabiliriz. Geçmiş süreçlerden çıkardığımız derslerden birisi de budur. Bu mutabakatı toplumun her kesiminde aramak, her kesimine ulaştırmak ve buradan bir rıza üretmek. Dediğim gibi daha sonra da çok kapsamlı bir açıklama yapacağız. Süreci şeffaf yürütme ilkemiz için dün ne dediysek bugün aynı noktadayız. Tekrar hem Sayın Genel Başkan'a hem heyet üyesi kıymetli arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de emeğiniz için ııı ee, yeniden Refah Partisi ziyaretiyle siyasal parti kısmı ııı e, bir anlamda mecliste yürütülecek olan kısmı bitmiş olacak. Sonrasında sizi bilgilendireceğiz. Emeğinize teşekkürler. Sağ olun. Eee bir konuyla ilgili çok fazla bir şey soracaktım. Bir sonraki İmralı ziyaretinde Sayın Ahmet Türk'ün de yer alacağı konuşuluyordu. Bu konuyla ilgili ee, şu an kesinleşmiş bir şey yok ama Ahmet abi heyetimizdedir. Ee, İmralı kısmına da katılacaktır ama bu ne zaman olur onu henüz bilemiyoruz. Efendim, evet. Görüşme vardı, bunu da Değerlendiriyor da... partimiz tabii ki ve mutlaka. Dur, Selahattin bir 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 Efendim? Selahattin ee, bu trafiğin cevaz verdiği ilk fırsatta. İlk fırsatta. Muhtemelen bu hafta için. Buyur. Evet, buyur.